Evet sevgili 6. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konusu cebirsel ifadeler. İçerisinde değişken bilinmeyen bulunan ifadelere biz cebirsel ifade diyoruz. 2x, 3a eksi 1, 5c artı 3, e bölü 3 eksi 7 ifadeleri birer cebirsel ifadedir. Terim cebirsel ifadede artı veya eksi ile birbirinden ayrılan kısımlara biz her birine terim diyoruz. Bakın burada 3x, eksi 2y ve artı 5 ifadeleri terimleri olarak ifade edebiliriz. Yani kelimeleri hecelemek gibi aslında düşünebilirsiniz. Katsayı ise terimlerin önündeki sayıyı işareti dahil ifade etmeye biz katsayı diyoruz. 4x eksi y eksi 8 ifadesinde katsayılar, bakın x'in yanında 4 var, o yüzden 4. Y'nin önünde sayı olarak bir sayı yoksa önünde eksisi var, eksi 1 olarak alıyoruz ve eksi 8'i bu cebirsel ifadenin katsayıları olarak söyleyebiliriz. Sabit terim ise değişkeni olmayan terime sabit terim, yani yanında harf olmayan terime biz sabit terim adını veriyoruz. Bakın 7x eksi 2 ifadesinde eksi 2 sayısı sabit terimdir. 3a ifadesinde ise sabit terim yoktur sevgili öğrenciler. Bir de benzer terim var. Aynı değişkene sahip terimlere biz benzer terim diyoruz. Toplama çıkarmada benzer terimleri kendi arasında toplayıp çıkarabiliyoruz. Bakın 3x ve eksi 2x ifadeleri benzer terimdir. Ama 5x kare ile 5x küpte bakın üstler aynı olmadığı için benzer terim değildir. Evet bakın burada da sevgili öğrenciler matematik cümlelerine uygun cebirsel ifadeler yazacağız. Bir sayının 5 katı derse 5 çarpı x şeklinde ifade edebiliriz. Bir sayının yarısı derse a bölü 2 şeklinde ifade edebiliriz. Bir sayının 8 katının 2 eksiği derse 8a eksi 2 olarak ifade edebiliriz. Bir sayının, dikkat edin, önce 3 eksiği sonra 6 katı derse toplama çıkarma önce sorulursa bunu mutlaka parantez içinde yazıyoruz. Ondan sonra da çarpı 6 diyerek cebirsel ifadeyi tamamlayabiliriz. Bir sayının çeyreği demek 4'e bölmek demek, 7 fazlası ise artı 7. Bir sayının 4 eksiğinin 3'te 2'si demek. Bakın 3'e bölüp 2 ile çarpmak demektir. Bir sayının 2 bölü 5'inin 10 fazlası ise 2x bölü 5 artı 10 şeklinde ifade edilir. Evet, gelelim bu alıştırmamıza da bakın tam tersi az önce yaptığımızın cebirsel ifade olarak vermiş, sözel ifade olarak yazmamızı istiyor. Bakın x eksi 3'ü bir sayının 3 eksiği şeklinde yazabiliriz. 4a artı 5'i bir sayının ya da paramın 4 katının 5 fazlası şeklinde ifade edebiliriz. Bakın burada önce parantezi söylemek zorundayız. Emine'nin yaşının 4 fazlasının 2 katı şeklinde ifade edebiliriz. D şıkkında C artı 9 bölü 3'ü bir sayının 9 fazlasının 3'te 1'i şeklinde yazabiliriz. Burada yine önce parantezi söylememiz gerekiyor. Kalemlerimin 10 fazlasının 5 katı şeklinde ifade edebiliriz. 3n eksi 7 bölü 4'ü kartlarımın sayısının 3 katının 7 eksiğinin çeyreği şeklinde ifade edebiliriz. 40 eksi x'i 40 liralık bir miktarını harcadıktan sonra kalan kısmı şeklinde ifade edebiliriz. Bir sayının 6'da 1'inin 2 eksiği olarak ifade edebiliriz. Son olarak da 3x bölü 2 artı 4'ü bir sayının 3'te 2'de 3'ünün 4 fazlası olarak ifade edebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bakın bu alıştırmamızda da cebirsel ifadeleri terim, terim sayısı, katsayılar ve sabit terim olarak adlandıracağız ve böleceğiz. Tablomuzu dolduracağız. Terim deyince artı ve eksi sembolleriyle ayrılan her bir bölüme biz terim diyorduk. O zaman burada 2x ile eksi 7'yi terim olarak ifade edebiliriz. Bakın bir altında 3 tane terim var. 3x, eksi 4y ve 6 olarak ifade edebiliriz. C şıkkında bakın 2 tane terim var. C ile 2e. D'de bakın 4 tane terim var. 4m, eksi 5n, 6p ve eksi 9. E şıkkında bakın 2 tane terim var. 7x ile eksi 8y. F şıkkında 2 tane terim var. 1 ile eksi 4a. G şıkkında bakın 3 tane terim var. 9, eksi 5y, 6z. Son olarak da H'de bir tane terim var. X kare olarak ifade ederiz. Terim sayısı ise Tane hesabı bakın bakıyoruz. 2 tane terimden oluşuyor. B şıkkı 3 tane terimden oluşuyor. C şıkkı 2 tane terimden oluşuyor. D şıkkı 4 tane terimden oluşuyor. E şıkkı 2 tane terimden oluşuyor. F şıkkı 2 tane terimden oluşuyor. G 3 tane, H de 1 tane terimden oluşuyor. Katsayı deyince sadece sayıları yazacağız. Bakın birincide 2 ve eksi 7 var. O zaman 2 ile eksi 7'yi yazacağız. B şıkkında 3 var. Eksi 4 var. 6 var. C şıkkında bakın sayı yoksa önünde 1 alıyoruz. 1 ve 2 var. D şıkkında 4 var. Eksi 5 var. 6 var. Eksi 9 var. E şıkkında 7 ile eksi 8 var. F şıkkında 1 ile eksi 4 var. G şıkkında 9, eksi 5 ve 6 var. H şıkkında da 1 var diyoruz. Sabit terim ise yanında harf olmayan sayılara diyorduk. Bakın burada eksi 7 sabit bir terimdir. Burada artı 6 sabit bir terimdir. Bakın burada sabit terim yok. Burada sabit terim eksi 9. E şıkkında da bakın sabit terim yok. F şıkkında sabit terim harf olmadığı için yanında 1. G şıkkında bakın harf olmadığı için 9. H şıkkında sabit terim yok şeklinde ifade ediyoruz. Evet, bu alıştırmamızda ise sayı ve harflerdeki benzer terimleri bularak eşleştirmemizi istiyor. Bakın buradaki 3x buradaki 8x ile benzer. Bakın buradaki 4xy 6xy ile benzer. Buradaki eksi 3y bakın B şıkkındaki 5y ile benzer. Eksi x kare y x kare y ile benzer. 7x küpte bakın x küp bölü 2 ile benzer. Bunun benzeri yok. Bunun benzeri yok. Bu şekilde eşleştirme yapabiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bu bölümde de cebirsel ifadelerde bize verilen değişken değerlerini cebirsel ifadede yerine yazarak cebirsel ifadenin değerini bulmayı öğreneceğiz. Böyle sorularda bize değişken değeri olarak ne verdilerse o zaman bunu getiriyoruz. Cebirsel ifadede yerine yazıyoruz. Bakın burada A'nın yerine 5 vermiş. O halde getirip A yerine sevgili öğrenciler 5 yazarak bunun cevabını bulacağız. Bakın 5 artı 4'ten bu cebirsel ifadenin değeri A eşittir 5'e göre 9 olmuş olacak. B şıkkında 3x eksi 5 diyorsa 3 ile x her zaman çarpım halindedir. Yani x yerine 7 yazıyorsak 3 ile 7'yi çarpacağız. 21, 21'den 5'i çıkardığımızda cevabı 16 olarak bulacağız. Y yerine 10 yazmamızı istemiş. O halde y yerine 10 yazacağım. 10'u 2'ye bölüyorum. 5, 9 ile topladığımızda 14 olarak cevabı bulacağız. X yerine 13 yazmamızı istemiş. 13 ile 11'i topluyorum önce. 24, 24'ü 2'ye böldüğümüzde cevabımız 12 olmuş olacak. Bakın burada iki tane bilinmeyen var. X yerine 8, Y yerine 4 yazmamızı istiyor. O zaman 3 çarpı 8, 4 çarpı 4 şeklinde yazabiliriz. Bakın buradan 24 artı 16'dan aradığımız cevap 40 olmuş olacak. Burada ise x yerine 3, y yerine 2 yazmamızı istiyor. O zaman 9 çarpı 3 eksi 7 çarpı 2 eksi 5 var bakın bir de. 3 kere 9 27. Eksi 7 ile 2'nin çarpımı 14. Bir de eksi 5 var. Bakın 27'den 14'ü çıkarıyorum 13. 13'ten 5'i çıkardığımızda da aradığımız cevap 8 olmuş oluyor. X yerine 5 yazdığımız zaman bakın burada önce 2 çarpı 5'in karesi, önce üslü sayıların sonucu bulunur. Sonra çarpma yapılır. Kimi öğrenci önce 2 ile 5'i çarpıyor, sonra karesini alıyor. Tabii ki farklı sonuç çıkar. Bakın 2 çarpı 5'in karesi 25 eksi 1. 2 ile 25'in çarpımı 50. 50'den 1'i çıkardığımızda da cevabımız 49 olacak. H şıkkında ise 3 çarpı 11 eksi 2 diyorum. 11'den 2'yi çıkarıyorum 9. 3 çarpı 9'dan aradığımız cevap 27 olmuş olacak. Son sorumuzda ise bakın M yerine 9, 4 çarpı 9, N yerine 8, 7 çarpı 8 bölü 2. Bakın burası 36, eksi, burayı sadeleştiriyorum. 4 kere 7 28, 36'dan 28'i çıkardığımızda da cevabımız 8 olmuş olacak.
Evet sevgili öğrenciler, bakın bu alıştırmamızda da her cebirsel ifadenin bir karşılığı vardır. Burada da bize o karşılığını soruyor. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane x'in toplamı olduğu için biz bunu 5x olarak ifade edebiliriz. Bakın B şıkkında da 3 tane y var. 3y şeklinde yazabiliriz. Burada bakın 3 tane x, 2 tane y var. 3x artı 2y olarak yazabiliriz. Tam tersi D şıkkında da 3a diyorsa a artı a artı a şeklinde ifade edebiliriz. Bakın x bölü 4'ü x çarpı 1 bölü 4 olarak yazabilirsiniz. A artı 6 bölü 2'yi de ayrı ayrı paydalarda a bölü 2, 6 bölü 2 diye yazabilirsiniz. Hatta burada 6 bölü 2 3 olduğu için a bölü 2 artı 3 şeklinde ifade edebiliriz. Bakın a eksi 2 bölü 5'i bunun paydasını 5 ile çarparak 5a eksi 2 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Paydalar eşit bakın H şıkkında. Ortak paydada 3 artı 2x şeklinde yazabilirsiniz. M eksi 1 bölü 6'da ortak payda var. Ayrı ayrı m bölü 6 eksi 1 bölü 6 şeklinde yazabiliriz. 3c artı 4e'yi 3 tane c 4 tane e şeklinde böyle ayrı ayrı toplam şeklinde yazabiliriz. Paydalar eşit. 4 eksi x bölü ortak paydada 5 olarak yazabiliriz. Yine paydalar eşit. 2 artı 3x bölü 9 şeklinde yazabiliriz. 1 bölü 8 çarpı a'yı a ile 1'i çarpıp a bölü 8 diye yazabiliriz. X eksi 20 bölü 5'i ayrı ayrı x bölü 5 eksi 20 bölü 5. Bakın burada burası 4 oluyor. X bölü 5 eksi 4 şeklinde yazabiliriz. Paydalar eşit. 3 artı 2a bölü 8 diye yazabiliriz. Paydalar ortak. A bölü 3 artı 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Bakın burada da cebirsel ifadeleri modellemeden bahsedeceğiz. Karelerin x olduğunu, üçgenlerin y olduğunu, dairelerin de 1 olduğunu söylemiş. Bakın A şıkkında 2 tane kare olduğu için, bir tane de daire olduğu için ben bunu 2x artı 1 olarak ifade edebilirim. B şıkkında 3 tane üçgen var, 3y, 2 tane daire var, artı 2 olarak yazabiliriz. C şıkkında 2 tane x, 2 tane y, 3 tane de 1 olduğu için 3 olarak yazabiliriz. Bakın burada 2 tane daire, kare 2x, 1 tane üçgen, 4 tane de daire olduğu için 2x artı y artı 4 olarak yazabiliriz. Burada 2 tane kare var 2x, 3 tane üçgen var 3y artı 2 olarak yazabiliriz. Son olarak da bir tane kare, 3, 4 tane üçgen, 2 tane de daire şeklinde yazabiliriz.